Yok değil mi? Gitmiş.
Ama nasıl olur ki yani telefonla konuşalım ne kadar oldu ki? Ömer ya gideceğini söylemedi. Ya ima bile etmedi.
Gördün işte. Kim bilir bize nasıl bir oyun oynuyor yine.
Ya deme öyle. Belki mecbur kaldığı için gitmiştir.
Sanki daha önce bizi yarı yolda bırakmamış gibi yine onu savunuyorsun bana.
İsteyerek çekmemiştir şikayetini. O adam zorladı. Ömer bak bir şey yapmamız lazım. Başı dertte olabilir. Çok geç olmadan bir şey yapmalıyız Ömer. Ne olur Ömer lütfen bir şey yapalım.
Tamam. Murat komiseri arayacağım. Evet. Tamam. Bir gelişme olursa haberleşiriz. Hayır, ben size söylediğim kadarını biliyorum. Yok, ben değil. En son Zehra konuşmuş. Hı hı. Tamam. Zehra!
Jülide Hanım. Ben çok korktum. Ya sizi buldular sandım. Çok şükür buradasınız.
Buradayım. Korkma kızım.
İyi misiniz?
İyiyim.
Ne işin var senin burada? Cevap versene Çetin, ne işin var burada senin? Herkes bitti, sıra dayıma mı geldi şimdi? Ha? He söyle.
Yani benim kötü bir niyetim yok. Canan,
Ha kötü bir niyetin yok yani. Ha öyle mi? Eskiden de yoktu. Sen o kadar iyiydin ki başımıza gelmeyen şey kalmadı.
ben buraya kendimi sana affettirmeye geldim.
Affetmek mi? Seni mi? Bana bak, buradan defolup gideceksin. Duydun mu beni? Ne bana ne dayıma yaklaşmayacaksın. Bak hele Zehra'ya. Çetin, eğer onun üzerinden bir planın varsa... bak bu sefer kendimle birlikte seni de öldürürüm. Bu dediğimi de sakın unutma.
Ercan'ın adamlarıydı. Hani seni kaçıranlar var ya, yine onlardı.
İnanamıyorum. Yani kapıyı nasıl açtılar peki?
Onlar için kapı açmak ne ki Zehra? Kapıya dayandıklarında ben oraya saklandım. Evi aradılar ama beni bulamadılar.
Çok korktunuz değil mi? Allah'ım ya sizi bulsalardı? İyi de benim aklım almıyor. Yani evi nasıl buldular? Biz çok dikkatli davrandık. Kimse bilmiyordu ki burada olduğunuzu.